Bu çocuğa Tanrı adında birinden Facebook arkadaşlık isteği gelir. Ancak bunun bir şaka olduğunu düşünerek isteği siler. Fakat isteği sildiğinde tekrar tekrar karşısına çıkmaya başlar. Sonunda çocuk bilinmeyen bu isteği kabul etmeye karar verir. Aynı zamanda yeni arkadaşı Tanrı tarafından John Doe adında biri için arkadaş önerisi alır. Ancak çocuk bu John Doe'un kim olduğunu bilmemektedir. Tam o anda paniklemiş bir adam çocuğa çarpar. Çocuk bu adamın John Doe olduğunu fark eder. Bundan sonra John'un sevgilisinin ondan ayrıldığını ve John'un üzgün bir şekilde metroya gittiğini gören çocuk onu takip etmeye karar verir. Metro istasyonunda John'un adını seslenir ancak John onu görmezden gelir. Ardından John aniden trenin önüne atlayarak intihar etmeye çalışır ancak çocuk onu son anda kurtarır. John çocuğa teşekkür eder ve trene binerek oradan ayrılır. O gece çocuk Tanrı adlı Facebook hesabını araştırmaya başlar ancak hakkında hiçbir bilgi bulamaz. Aynı anda bu Tanrı ona Chara Bloom adında başka birini arkadaş olarak önerir. Tanrı'nın bir kez daha ona bir yol gösterdiğini artık biliyordur. Eğer sen de hayatında böyle mucizeler olduğuna inanıyorsan videoyu beğenip abone ol.